Merhaba arkadaşlar, bu videoda YouTube'da yorumlar kısmında en çok talep edilen hisselerin güncel teknik ve temel analizlerini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bakacağımız hisseler Altınay Savunma, Birleşik Metal, Manas Enerji ve Türk Hava Yolları. Bunlar en çok sorulan hisseler. Yine bakmamı istediğiniz hisseler varsa da yorumlar kısmında belirtin. Güncel indikatör, teknik analiz, destek, direnç hedeflerine ve temel verilerini sizlerle paylaşıyor olacağım. İlk hissemiz Altınay, alfabetik olarak devam edeceğiz. BMSTL, Manas, THY olarak. Altınay Savunma arkadaşlar yakın zamanda da analizlemiştik. Tekrar güncel durumu sorulmuş. Altınay'da bakmıştık temel teknik şeylerine. Biliyorsunuz Altınay Savunma Sistemleri, Savunma Sanayi. Bu şirket ne yapıyormuş? Hareket kontrol sistemleri, insansız sistemler, görünmezlik sistemleri, silah sistemleri, mühimmat imha ve üretim sistemleri alanlarında kamu, özel sektör ve yurt dışındaki çeşitli paydaşlarına ürün ve çözümler sunmakta ve çeşitli projelerin yükleniciliğini yapmakta olan bir şirket. Şirketin halka açıklık oranı %36,5, sermayesi 235 milyon. Yani ne demiştik? Halka açıklık oranı düşük, ödenmiş sermayesi de düşük. Bu da ne demek? Piyasada lotu az demek. Bu anlamda beğendiğimiz bir hisse. Öz sermayesi de güçlü. 3.8 milyarlık da bir öz sermayesi var. Yani neredeyse 17-18 kat bedelsiz sermaye arttırım potansiyeli var. Karı ilk çeyrek 2024'ün son çeyreğine göre düşük. 2024'ün ilk çeyreğine göre baktığımızda da hissenin zarardan kâra geçtiğini görüyoruz. Temel anlamda toparlanma var. Çarpanları yüksek arkadaşlar biraz. Özellikle fiyatlardaki geri çekilmeleri değerlendirmek daha mantıklı olur. Özellikle orta uzun vadeli bakarken FK'sı 34,5, piyasa değeri bölü defter değeri de 5 arkadaşlar. Biraz çarpanlar yüksek görünüyor. Ancak temel olarak güzel bir şirket. Henüz bir temettü açıklaması da yok şirketin. Zaten 2024'te halka arz olmuş. 32 liradan bakın şu turuncu çizgiden halka arz olduktan sonra tavan serisi, sonra artık bu yatay dikdörtgen bölgesine yerleşti yani. Şu turuncudan başladı yükselişe ve şu an bu dikdörtgenin içindeyiz.
Birazdan detaylı olarak zaten teknik analizini yapacağım. Önce şu indikatörlere bakalım. Şimdi indikatörlerimize baktığımızda hissede RSI'nin 39 seviyesine kadar düştüğünü görüyoruz. Hem ortalamasının hem de 50 seviyesinin altında. Burada tek iyi şey ortalama hala 50'nin üzerinde 57 seviyesinde bir ortalama RSI'miz var. Yani buradan hisse RSI hızlıca tepki alıp dönüş yapabilirse ortalaması aşağı kesmeden, yani turuncu çizgi 50'nin altına inmeden yeşil çizgi 50'nin üzerine atarsa buradaki düşüş bir tuzak olur arkadaşlar. 3 günlük bir düşüş var. Aksi halde gerçekten düşüş uzayabilir. Birazdan destek seviyelerini de konuşacağım. Nerelere kadar düşebilir? Muhtemel dönüş bölgesi. Şimdi ortalamalara bakacak olursak da burada maalesef şu Golden Cross geldikten sonra hisse aşağı düşmüş. Yani stop loss olmuş şuradaki seviyeden. Buradaki ikili tepeyi yapıp aşağı düşmüş. Dönüp tekrar üstüne atabilecek mi yoksa burası direnç haline mi gelecek? Birazdan dediğim gibi yatay destekle de belirleyeceğiz. Ichimoku bulutuna baktığımızda ise bulut hala yeşilde fakat hisse fiyatı bulutun altına inmiş maalesef. Dolayısıyla burada bulut artık direnç haline geldi. 85 lira direncimiz. Peki nereden dönebilir? Hisse neden bunu yaşadı? Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Burada hisse RSI'de pozitif, negatif uyumsuzluk yaşadı. Yani burada hisse ikili tepe yaparken şu bölgede yani çok fazla hafif burada da gerçi var düşen tepeler ama burada bariz bir düşen tepe var. Onun etkisi var görünüyor. <clears throat> Evet, Altınay hissesinde daha önce de konuşmuştuk, etmiştik arkadaşlar. Bu hissemizde dip destek direnç seviyeleri neler? Önce zirvemiz 132 lira. Gördüğü dip seviyede şöyle siyah çizgi arkadaşlar. Yani hisse buradan yukarı yönlü tırmanmaya çalışıyordu. Ancak takıldığı bir zor direnç oldu. Şu direnç maalesef hisseye engelledi. Yani hissenin kar satış yemesine neden oldu. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Şuradaki mor çizgi şu an 102 lira bariyer. Bunu önceki analizde de belirtmiştim. Buradaki, hatta şöyle mor yapalım. Buradaki mor bariyer neden önemli? Geçmişte de buradan sürekli satış yemişti. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da 7. oldu arkadaşlar. 7 defadır 102'den satış yiyor.
Hani buraya geliyor, satış yiyor. 102'nin üstünde kalsaydı 132'ye gidecektik. %30 daha gidecekti burada. Ama 102 liralık şu mor çizgi hissede neydi arkadaşlar? Direnç. Peki nereden dönebilir? Üstteki siyah çizgi ve alttaki siyah çizgi. Yani Altınay'da olan olmuş 102'den 77'ye, yani buradaki direnç bölgesinden, bu kırmızı oklarla gösterdiğim bölgeden satış yemiş. Yapacak bir şey yok. Buradan kar satışı yapılabilirmiş. Ama yapmayanlar için de yapacak bir şey yok. Burada beklemek gerekiyor. Nereye kadar? 73-66. Bu bölge, yani bu iki siyah çizgi dönüş bölgesi arkadaşlar. Yani burada alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ve ilave alım yapmayı düşünenler ya da bu bölgede satmış olup da yerine koymayı düşünenler, bakın şöyle sarı dairelerle gösterdiğim bölge burası muhtemel güçlü dönüş bölgesi. Yani 66 lira ve 73 lira siyah çizgiler yatay destekler. Hedeflerimiz yine aynı. 102 lira ve 132 lira yatay mor ve mavi çizgiler, 102 lira ve 132 lira hedef arkadaşlar. 66 liranın üstünde olduğu sürece korkacak bir şey yok. Tekrar dönüp 102-133'e gidecektir. Evet, diğer hissemize geçiyoruz. BMSTL arkadaşlar. Bu arada eğer kanala henüz abone değilseniz burada kanal logosunu tıklayarak abone olabilirsiniz. Bu konuda kanala desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca videoya beğeni atmayı da unutmayın. BMS Birleşik Metal'e bakıyoruz arkadaşlar. Şirket çelik tel üretimi gerçekleştiriyor. Halka açıklık oranı %49.8. Yani biraz yüksek. PDD'si de 6.5. Şöyle bakıyoruz. Şirketin yarısı Zontur ailesinde, yarısı da halka açık durumda paylaşılmış. Ödenmiş sermayesi düşük, güzel. 150 milyonluk bir sermaye var. %49'u halka açık. Yani aşırı da lot yığma yok. Öz sermayesi güçlü. 1.16 milyarlık bir öz kaynağı var. Buradan da 7-8 katlık, 7 katlık bir şey var. Bedelsiz sermaye potansiyeli var. Sermaye arttırabilir bedelsiz lot anlamında. Şirket zarar yazmış 2025 ilk çeyrekte maalesef. Geçen son çeyrekte de zarar yazmış. 2024 aynı dönemde karmış arkadaşlar. Kardan zarara geçmiş. Bu hoş olmamış ama görüyorsun işte piyasa maalesef önden bazı şeyleri haber alıyorlar, ediyorlar. Hissede 2 gündür tavan gidiyor yani. Bu da borsanın azizliği, zarar eden yukarı gidiyor, kar eden aşağı düşüyor. Her şey olabiliyor.
Şirkette temettü olayları var mı? Bakıyoruz. 2023'te en son cüz'i bir temettü vermiş. O kadar. Şimdi hissenin teknik görünümüne baktığımızda ise şurayı görüyorsunuz. Burası riskli arkadaşlar. Onu söyleyeyim peşine. Çünkü biz hep hissenin iyi yönlerini değil, olumsuz yönlerini de söylemek durumundayız. Şimdi burada RSI çizgisi, yani şu yeşil çizgi, gördüğünüz gibi turuncu çizgiyi bırakıp almış başını gitmiş. Yani bu nereye gidiyor? Hiçbir değer ortalamasından sonsuza kadar uzaklaşamaz. Ortalamalar kendine çeker. Burada da gördüğünüz gibi çok ortalamadan uzaklaşmış, tehlikeli sularda. Yani kar satışları gelebilir, dikkatli olmak lazım. 79 seviyesinde bir RSI var zaten aşırı alım bölgesinde. Aşırı alım bölgelerinde de biliyorsunuz büyükler sat tuşuna basabiliyor. Dikkatli olmak icap eder değerli dostlar. Bir de bugünkü yükselişte gap boşluğu da var arkadaşlar. Tam şurada iki yeşil mum arasında boşluk var arkadaşlar. Temassızlık var yani. Mumlar birbirine değe değe gitmeli. Burada değmeden gitmiş. O yüzden yine dikkatli olmak gerekir arkadaşlar. RSI de dediğim gibi 80'lere dayanmış, 79 seviyesinde dikkatli olunmalı. Şimdi ortalamalara bakıyoruz. Ortalamalarda da zaten bugünkü yükseliş de güzel şey yapmış. Henüz Silver Cross kesişimi gelmemiş. Yani 20-50'yi kesmeye yaklaşıyor. Hisse fiyatı hepsinin üzerinde. Uzun vadeli yükselen trendinde arkadaşlar. Ama kısa vadeli dikkatli olun derim ben. Ichimoku bulutuna bakıyoruz. Bulut kırmızı arkadaşlar. Hisse fiyatı hızlı bir şekilde bulutun üzerine atmış. Fakat bulut hala yeşile geçmemiş. Yeşile geçmeye çalışıyor ama hala geçmemiş. Ayrıca şu altta gördüğünüz mavi ve mor Tenkan-sen ve Kijun-sen çizgileri de hala bulutun üstünde değil arkadaşlar. Bulutun içindeler. Biraz daha zaman lazım. İşte bu zaman zarfında da hisse geri çekilip şu gap'i kapatmak isteyebilir. Nedir o gap? Şurası arkadaşlar. Şuna dikkat edin. 50 seviyesine kadar düşebilir. Bu da %10 demek. <clears throat> Yaklaşık. Moral bozmasın sonra. Dediğim gibi RSI de zaten şişmiş durumda. Gelmiş 79 seviyesine. Buradan düşebilir. Dikkatli olun. Evet, gördüğünüz gibi şu an <clears throat> hedef, destek, direnç belli. Çok fazla uzatmayacağım şu kısmını. Evet, uzun vadeli yükselen kanal var. Orası eyvallah. Trend çok güzel. Yani şöyle bir yükselen kanalı var hissenin. Zaten kendini gösteriyor bakın. Şöyle kabaca <clears throat> gördüğünüz gibi bir yükselen trendi mevcut hissenin. Bu sarı kanal içinde ilerliyor. Da şuradan da bir ara trend ekleyebiliriz.
Evet. Çok da karıştırmadan, fazla çizgilerle de bunaltmadan arkadaşlar. Şimdi destek, direnç ve hedeflerimizi konuşalım. Kısa vadeli konuşacağım bunda. <clears throat> Bu hissede arkadaşlar destek 50.25'lik mor çizgi. Hedef 61 lira. 50 liranın altında arkadaşlar, yani 50 lira 25 kuruşluk bu mor çizgi. Evet, 50 liralık bu mor çizginin altında kapanış olursa da ne olur? 40 liraya kadar düşebilir arkadaşlar. BMSTL'de biraz aşırı ısınma var. Kısa vadede dikkatli olunmasını tavsiye ederim. Hatta şöyle 4 saatlikte bakalım ne diyor RSI'si. Evet, burada da bakın RSI'si çıldırmış. 89'a vurmuş. 4 saatlikte RSI 89, yani bu normalde 70'i geçince aşırı alımdır. Kar satışları beklenir deriz. Ama şu an öyle bir yere gelmiş ki 89'a gelmiş. Çok çok dikkatli olmak lazım. Yarın yine bir gap atabilir yukarı ama sonrasında düşüşler olabilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu gözle en azından hani direkt hissenizi satın demek anlamına gelmiyor bu. Tabii bir yatırım tavsiyesi değil ama RSI'deki bu yükseliş dikkatli olmayı icap eder. Evet, geldik Manas'a. Manas'ın da tekniğine geçmeden önce onu da şöyle bir bakalım ne durumda çarpanları ve karlılığı. <clears throat> Evet, Manas Enerji, bu da sayaç üretimini yapıyor. %74'ü halka açık, yani hisseyi biraz açıkçası halka yüklemişler. FK'sı hesaplanamıyor. Piyasa değeri, defter değeri 2. Şirket zarar yazdığı için FK'sı hesaplanamıyor. Ne dedik? Halka açıklık %74 arkadaşlar. Kalan %25'i de bu ortaklarda. Şimdi şirketin ödenmiş sermayesi güzel. 165 milyon, küçük sermayeli güzel bir şirket. Fakat halka arz açısından baktığımızda çoğunluğun bu kadar yüksek oranda halkta olması çok özellikle uzun vadeli yatırım için kendi adıma çok tercih etmiyorum veya beğenmiyorum yani açıkçası lot fazlalığı açısından. Öz kaynağına baktığımızda da 826 milyonluk bir öz sermayesi var. 3-4 katlık bir bedelsiz sermayesi var. Bu da güzel.
Yani bedelsiz sermaye arttırım potansiyeli olan şirketlerden. Ama gördüğünüz gibi 2025 son ilk çeyrekte zarar yazmış. 2024 son çeyrekte de zarar yazmış. Geçen yılın aynı dönemine göre daha fazla zarar yazmış. Bu zararlar tabii ki iyi değil ama gel gelelim fiyata baktığımızda ise hisse yukarı kopuyor. Az önce BMSTL'de gördüğünüz arkadaşlar zarar eden yukarı kopuyor. Kopabiliyor ya da hani kopuyor demeyen de kopabiliyor. Şimdi bir indikatörlere bakalım. Evet, bu da indikatörü gerçekten uçmuş 89'lardan biraz soğumuş. Şu an 77 seviyesinde. Aşırı sıcak bölgelerde. İzlemek lazım. Hani geri çekilmeler olabilir. Dikkatli olun. Stop loss seviyesini takip edin diyor bize bu indikatör. Buradan baktığımızda da hissenin tüm ortalamaların üzerine attığına Silver Cross'un geldiğini, yani mor çizgi yeşil çizgi yukarı kesmiş 20-50 ama hala 200 günün üstünde değiller. Biraz daha dikkatli olmak lazım. Burada 200 günlük ortalamayı belki stop loss seviyesi olarak takip edebiliriz. Nitekim bu zaten eski direnç seviyesine tam denk geliyor. Bakın tam bu seviyeye denk geliyor. Bu da çok manidar. Evet, Ichimoku bulutuna bakıyoruz. Bulutumuz yeşile dönmüş. Gayet güzel. Hisse fiyatı bulutun üstüne atmış. Span da üstüne atmış. Bir tek şuradaki Tenkan Kijun çizgileri hala bulutun içinde. Bu biraz belirsizlik yapabilir. Bu Tenkan-sen Kijun-sen de bulutun üzerine atmasıyla birlikte hissede yukarı yönlü yeni ataklar görebiliriz. Dediğim gibi RSI sıcak bölgede sadece 77 bölgesinde olması biraz dikkatli olmak gerektiriyor. Kar satışları gelebilir. Büyükler sata basabilir yani. Bunun için ne yapmak lazım? Bunun için de destek dirençleri iyi belirlemek lazım. Stop loss seviyesini belirlemek lazım kıymetli dostlar. Hatta şöyle haftalığa çevireyim de evet, temas noktaları daha net ortaya çıksın. Evet, 4.92'den güçlü tepki alıp gitmiş. Şimdi biz burada şöyle yapacağız. Stop loss seviyemizi 7.26 olarak belirleyeceğiz. Nedeni de şuradaki direnç arkadaşlar. Ve destek olarak çalışmış olması.
Ya bu siyah çizgi 7.26 destek. Hedef 12.94. Ama dediğim gibi arkadaşlar burada 7.26'nın altı stop loss. Yani 7.26'nın altına inerse stop loss ama üstünde kaldığı sürece devam. Hatta şöyle Fibonacci ile de tabii bakabiliriz şöyle. Evet, bu da bizi destekliyor az çok. Şöyle yapalım. Evet, Fibonacci seviyeleri de zaten şu an hisse nereye takılmış günlükte? Fibo 618 direncine takılmış görünüyor. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. 9 lira 87 kuruşluk bu mor çizgi Fibo 618 altın orandır. Ona takılmış. O yüzden geri çekilmeler olabilir. 8.92'lik bu üstteki mavi çizgi, bakın parantezdeki değerler sıralı destek ve dirençler. 8 lira 92 kuruş destek, 9.87 ve 11.22 bunlar dirençler ve hedef 12 lira 94 kuruşluk eski zirvesi. Yani bu çanağın tamamlanması. Eğer 12.94'ü de geçerse hedef 17 lira 91 kuruş olur arkadaşlar. Orta vadeli gideceği yer burası olur. Eğer ki şu zirveyi alırsak gideceği yer şurası. Şurası. 17.91. Evet, Manas'ta da destek dirençler bu şekilde arkadaşlar. Parantez içindeki rakamları takip edebilirsiniz. Fibonacci seviyeleri. Ve geldik Türk Hava Yolları'na. Evet, Türk Hava Yolları da arkadaşlar %49'u Türkiye Varlık Fonu'nda biliyorsunuz. Star Alliance üyesi olan bir şirket filosunda yer alan 200 uçağı olan iç hatlar ve dış hatlar hava taşımacılığında toplam 217 rotaya hizmet veren Türkiye'nin bayrak taşıyıcısı olarak bilinen Türk Hava Yolları. Evet, milli gururlardan birisi, başarılı bir şirket. Şirket için Ocak ayında iş yatırımda bir hedef fiyatı verilmiş arkadaşlar. 571 lira hedef vermişler. Bakalım şu an kaç para? Şu anda 288 lira. Yani o zaman 571 lira hedef vermişler. 98 lira, %98, yani iki katlık bir Yükseliş potansiyeli var demişler. Yani gerçekten de 571 şu an 288. Şöyle bir bakalım. 571'e gitsek kaç olur? Evet, hala bir yüzde şöyle diyelim. Gerçekten çok güzel bir hedef vermişler. Çok üst bir hedef. Umarım oralara gelir. 570 desek şuradan evet %100'lük bir getiri var arkadaşlar. İki kat potansiyel var diyor İş Yatırım bunun için. <clears throat> Peki şirketin çarpanları ne durumda? Şöyle bir bakalım. FK'sı 3.4, çok düşük FK arkadaşlar. Gerçekten çok ucuz kalmış. Piyasa değeri, defter değeri de 0.6, yani defter değerinin çok altında işlem görüyor. Gerçekten çok kelepir kalmış. Boşuna bu hedefi söylemiyorlar. Halka açıklık oranı %50. Yarısı halka açık, yarısı da Türkiye Varlık Fonu'nda. Ödenmiş sermayesi 1 milyar 380 milyon. Yani Türk Hava Yolları için çok da yüksek bir ödenmiş sermaye değil açıkçası. Çünkü öz kaynağına bakabilir misiniz? Gerçekten muazzam bir öz kaynak var. 717 milyar lira. Neredeyse trilyon liraya gidecek. 717 milyar liralık bir öz kaynağa sahip. Bu da gerçekten neredeyse yüzlerce kat bedelsiz sermaye arttırım potansiyeli olduğunu gösteriyor. Peki buradaki kusur ne? Her şey çok güzel. Çarpanlar düşük. Hedef fiyat 2 kat vermiş İş Yatırım. Sermayesi çok uçuk değil. Öz kaynağı dolmuş taşmış, hani kasada para. Peki bu şirket neden negatif olan bir şey yok mu? Var. Zarar yazmış. 2025 ilk çeyrek zarar. 2024 son çeyrekte mesela güzel kar yazmış. Ama 2025 ilk çeyrekteki zarar da çok da yüksek değil. Şöyle geçen yılın aynı dönemine göre bakalım. Evet, geçen yılın aynı dönemine göre de maalesef zarar yazmış. Bu Türk Hava Yolları'nın ayak bağı olabilir. Teknik ne diyor? Şimdi bir tekniğine bakalım. Evet, RSI'si hoş değil. Şu an şeyde top ortalamasının altında ama 50'nin üzerine atmış olması olumlu. Yani burada RSI önemli işte. RSI 50'nin üzerinde kaldığı sürece yukarı ataklar gelir arkadaşlar. Şu an sınırda bir yerde takılıyor. Ortalamalara bakalım. Ortalamalarda var mı bir ışık? Evet, 20 günlük ortalama 50'nin üstünde.
Kısmen olumlu ama hepsi 200 günlük turuncu ortalamanın altında. Ichimoku'ya bakalım. O daha güzel resim veriyor. Evet, Ichimoku gördüğünüz gibi bulut yeşili yakmış. Yani bu hissede gelecek var diyor. Şimdi hisse fiyatı da bulutun üzerinde tutunuyor. Tenkan çizgisi mavi bulutun üstüne çıkmış. Şimdi burada iki şey kaldı. Bir, şuradaki yeşil ince çizgi spanın bulut üstüne çıkması. Bir de bu kahverengi Kijun-sen çizgisinin bulut üstüne çıkması lazım. Bulutun büyük ölçüde pozitif olduğunu görüyoruz hisse adına. Hissede Ichimoku bulutu pozitif konuşuyor. Yani olumlu görünüyor Ichimoku bulutu açısından. Tabii bu hisse biliyorsunuz şu 2021'den sonra bu enflasyon falan 11 liralardan geldi 350 liralara. Haliyle bu süreden sonra da bir yatay kanala girdi. Bakın şöyle bir yere girdi. Çünkü oraya kadar çok güzel gitti. Çok büyük bir rally koparttı. Bakın şöyle yükselen rally. Haliyle bu sefer yatay dinleniyor. Ne olur? İşte o yatay dikdörtgenden çıkarsa tekrar yukarı kopuşlar gelir. Yani iş yatırımın dediği hedef de 578. Neden olmasın? <clears throat> Şimdi Türk Hava Yolları'nda arkadaşlar yatay destek dirençleri belirleyeceğiz. Neden yatay? Çünkü hisse yatay kanala girmiş. Buradan çıkmadığı sürece yukarı patlamalar zor. Destek seviyemiz de 249 lira arkadaşlar. Yani buradan tepki almış, buradan tepki almış. Şurada direnç görmüş. Haliyle siyah çizgi destek seviyemiz. Üstteki mavi çizgi de hedef. 331 lira hedef. Ara destek seviyesi için de 271 lirayı takip edebilirsiniz değerli dostlar. Yani 200 hatta 269. Yani 269 ve 249 desteklerimiz, 331 de hedef. Peki bu hedefi geçerse ne olur? Şöyle arkadaşlar olur. Buradaki çanağı katlamaya gider. Belki iş yatırımı verdiği hedef fiyat kadar agresif bir hedef değil. Ama şu kanalı katlama hedefi 441 lira olarak görünüyor. Toparlayacak olursak desteklerimiz 269 liralık mor çizgi ve 240 liralık siyah çizgi ki bu siyah çizgi dip destektir. 269 lira desteği üzerinde olduğu sürece hedeflerimiz 331 lira ve 441 lira Türk Hava Yolları'nda. Evet, Türk Hava Yolları'nda da durum bu şekilde. Gerek Türk Hava Yolları gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık videoların gelmesi için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı ve videoya beğeni atmanızı rica ederim. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler dilerim.